Merhaba, yeni bir video haberle sizlerleyiz. Ünlü YouTuber Enes Batur'un koronavirüse yakalandığı iddia edildi. Sosyal medyada yayılan iddialara göre filyasyon ekipleri koronavirüse yakalanan ünlü YouTuber Enes Batur Sungurtekin'i Beykoz'daki lüks villasında bulamadı. Evde kendini izole etmesi gereken Enes Batur'u bulamayan emniyet ekipleri harekete geçti. Enes Batur ise Instagram hesabından bir paylaşım yaparak "Üzerime oynanan alçakça, kalleşçe büyük bir oyun var. Bunu yapanlar elbet cezasını çekecektir. Allah'ından bulsunlar. Gelişmeleri durum ilerlerse paylaşacağım" diye yazdı. Gelişmeler yakından takip etmek için kanalımıza abone olabilirsiniz.